Başladık mı be? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TRAFİC RİDER oynuyoruz arkadaşlar. Bu 10. bölüm olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu seri yakında bitebilir. Yani bitirebilirim, bitirmeyebilirim. Bu arada yeni motor da aldım arkadaşlar. Şu 36 bin liralık olan var ya arkadaşlar. Onu da aldım, şöyle göstereyim. Biliyorsunuz arkadaşlar bu vardı. Şimdi bunu aldım arkadaşlar. Rengini de boyattım. Bunun videoda da çektim de arkadaşlar. Yanlışlıkla o videoya bir şey olmuş arkadaşlar. O yüzden şimdi bunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, şöyle hemen oynayalım. Başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar içini pek beğenmedim, şu iç görünüşünü. Pek hoşuma gitmedi. Ama dışarıdan havalı gözüküyor yani. Şöyle sürelim motorumuzu. Arkadaşlar destekleriniz için teşekkür ederim. Bu videoda güzel bir like gelirse beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir izlenme falan. Arkadaşlar yavaş yavaş artık şey yapmaya çalışıyorum kanalı biraz daha böyle ama olmuyor arkadaşlar, okulda var. O yüzden biraz daha zorlanıyorum arkadaşlar. Motor da iyiymiş ha, güzel. Manevrası baya güzel, sevdim ben bu motoru ha. Evet. Aga be. Neyse, hemen şöyle bir kere daha burada oynayalım arkadaşlar. Sonra gidelim görevimizi tekrardan yapmaya çalışalım. Sonra arkadaşlar videoyu bitireyim arkadaşlar. Diyeceğim ama arkadaşlar şöyle geleyim arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle yapıyoruz arkadaşlar. İleri diyoruz. Kariyer diyoruz. Kariyeri bayağı oynayacağım arkadaşlar. Bu sefer artık buraya geçmek istiyorum. Arkadaşlar herhalde motorun da artık hızlanması çok önemli burada. Şu saniye yetmiyor. Şu bir saniyeler o kadar önemli ki arkadaşlar. Evet arkadaşlar işte. Olmayacak iş oldu ha. 7 saniye kaldı. Hadi geçtim. 18 saniyem oldu ama işte önüme çok fazla geçiyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu yüklemek istiyorsanız yükleyebilirsiniz. Bence güzel bir oyun, eğlenceli bir oyun. Böyle araba oyunlarını da seviyorsanız size tavsiye ederim. Yani.
Evet arkadaşlar, bu arada yorumlarınız da benim için önemli. Bu son videosu mu olsun yoksa devam edelim mi seriye, onu size sormak istiyorum arkadaşlar. Yani bu seri devam etsin mi yoksa artık 10. bölümde sona mı ersin yani? Siz karar verin bunu arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar benim için önemli şeyler. Yani siz karar verin arkadaşlar. Sesini biraz düzenleyeyim. Arkadaşlar hiç sesimi açmamışım yani. Özür dilerim. Evet arkadaşlar, şöyle hemen devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle hemen hızlıca bir geçelim. Evet şöyle. Ne oldu ya? Ne güzel tek teker gidecektim. Bunu arkadaşlar bir daha yapmayı deneyeceğim. Araba dolmasını biraz geçelim şu arabaları. Şurada var ya, biraz daha erken dolaydı şurada çok güzel kaldırabiliriz onları. Tamam. Şurada önümde araba gözüküyor. Gözükmezse artık ya. Çok iyi. Ucuz yırttık. Şöyle geçelim. Ve şimdi kaldır. Güzel indir. Gayet güzel devam. Hadi arkadaşlar bari yüksek bir skor yapalım. Hadi. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Oy. Çok güzel. Biraz yavaşlamam lazım arkadaşlar. Evet şöyle dümdüz devam şuradan. Bir şöyle geçtim mi? Baya güzel. Ah be. Neyse arkadaşlar. Ki en fazla buraya kadar gelebilecekmiş. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Arkadaşlar unutmayın, yorumlara lütfen yazın. Devam etsin mi etmesin mi? Kararı size bırakıyorum arkadaşlar. Bay bay, Allah'a emanet olun.